on dokuz Mayıs Kurtuluş Günü, haydi haydi yürü ileri. Vardı Samsun'a Mustafa Kemal, haydi haydi yürü ileri. Samsun'dan Anadolu'ya bir güneş doğdu. Samsun'dan Anadolu'ya bir güneş doğdu. Şahlandı, ayaklandı halk, düşmanı boğdu. Şahlandı, ayaklandı halk, düşmanı boğdu. Başladı büyük savaş, sen de katıl arkadaş. Durmasın bu devrimler, dinmeden gözlerde yaş. Başladı büyük savaş, sen de katıl arkadaş. Durmasın bu devrimler, dinmeden gözlerde yaş. Samsun'da başlayan savaş, Samsun'da bitmez. Samsun'da başlayan savaş, Samsun'da bitmez. Toplarda, tüfeklerde düşmana yetmez. Toplarda, tüfeklerde düşmana yetmez. Başladı büyük savaş, sen de katıl arkadaş. Durmasın bu devrimler, dinmeden gözlerde yaş. Başladı büyük savaş, sen de katıl arkadaş. Durmasın bu devrimler, dinmeden gözlerde yaş. Gün geldi on dokuz Mayıs, bir kıvanç oldu. Gün geldi on dokuz Mayıs, bir kıvanç oldu. Devrimler yürür el ele, tüm inanç oldu. Devrimler yürür el ele, tüm inanç oldu.
Başladı büyük savaş, sen de katıl arkadaş. Durmasın bu devrimler, dinmeden gözlerde yaş. Başladı büyük savaş, sen de katıl arkadaş. Durmasın bu devrimler, dinmeden gözlerde yaş. on dokuz Mayıs Kurtuluş Günü, haydi, haydi yürü ileri. on dokuz Mayıs Kurtuluş Günü, haydi, haydi yürü ileri. Vardı Samsun'a Mustafa Kemal, haydi, haydi yürü ileri. Samsun'dan Anadolu'ya bir güneş doğdu. Samsun'dan Anadolu'ya bir güneş doğdu. Şahlandı, ayaklandı halk, düşmanı boğdu. Şahlandı, ayaklandı halk, düşmanı boğdu. Başladı büyük savaş, sen de katıl arkadaş. Durmasın bu devrimler, dinmeden gözlerde yaş. Başladı büyük savaş, sen de katıl arkadaş. Durmasın bu devrimler, dinmeden gözlerde yaş.
Evet, on dokuz Mayıs Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramı'ndayız. Mustafa Kemal Atatürk'ün milli mücadelenin fitilini ateşlediği günün yıl dönümündeyiz ve onun huzurunda Anıtkabir'deyiz. Şu an önünde, Anıtkabir'in önünde, giriş kapılarının önünde bekliyoruz ve burada yüzlerce insan var. Farklı kurumlardan, farklı liselerden öğrencilerin yoğun bir şekilde geldiğini gözlemledik. Hemen onlara da dönmek istiyorum kısaca. Tören, devlet töreni şu an başlamak üzere. Gençlik ve Spor Bakanı Muharrem Kasapoğlu giriş yaptı ve burada bir konuşma yapması bekleniyor. Daha sonra da on otuzda vatandaşlar içeriye alınacak ve tören devam edecek. İşte görüyorsunuz arkamda yüzlerce insan var. Bu tarafa doğru kuyruğu da gösterebilirse Aşkın Özdemir kameraman arkadaşım. Liselerden toplanmış gençleri görüyoruz.
Şu an onlara da kısaca mikrofonu uzatmak istiyorum. Burada bir kalabalık var. Sizlere mikrofonu uzatayım. Nereden geldiniz?
İstanbul'un Askerleri Atletizm Spor Kulübü'nün atletleri olarak e, İpsala sınır kapısından Ankara'ya kadar yedi yüz otuz yedi kilometre yolu elli dört saatte bir bayrak yarışı şeklinde koşarak geldik. Şu gördüğünüz e, toprak Atatürk'ün Selanik'te doğduğu evin bahçesinden alındı. E, Gümülcine Başkonsolosluğu tarafından tarafımıza teslim edildi. Ve biz bunu otuz dördüncü kez yapıyoruz bu sene. Her yıl olduğu gibi de e, Anıtkabir Komutanlığı'na teslim edeceğiz birazdan törenlerden sonra bu bayrağı.
Çok değerli yaptığınız, çok teşekkür ederim.